Merhaba dostlar. Rüyada kuyu görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim. Rüyada kuyu görmenin hem dini kaynaklarda hem de diğer kaynaklarda, modern kaynaklar dediğimiz çağdaş kaynaklar mı denir onlara? Bir de klasik kaynaklar vardır. Bu kaynaklarda birçok tabiri vardır. Yani rüyada kuyu görmek yalancı dostlara, birini aldatmaya, hile yapmaya, ondan sonra arkadan vurmaya delalet eder. Rüya sahibinin çevresinde onu çekemeyen dostları olabilir. Bazı dini kaynaklara göre rüyada kuyu gören kişi eğer kadınsa kuyunun suyu kadının malı olarak tabir edilir. Kadın e, iyi bir iyi huylu bir erkekle evlenebilir. Eğer bekar birisi ise bu şekilde yorum yapılır. Şayet rüyayı gören bir erkek ise bu rüyada onun için zengin bir eş ve onun sayesinde, yani eşinin sayesinde gelecek olan refah olarak yorumlanır. Kişi mesela bu rüyayı denizde gördüyse suya düşebilir. Karada yolculuk ha- halinde ise yoluna engeller çıkabilir. Rüyada kuyu görmek zahmetli bir duruma da delalet eder diye yorumlar vardır bazı tabirlerde. Kuyunun dibi eğer aydınlıksa, bu rüyada dikkatinizi çekiyorsa bu rüya hayırlıdır. Kimi tabirler, kimi rivayetler diyor ki rüyada kuyu görmek e, talep edilen, istenen şeye muttali olmak, kavuşmak manasına gelir. Erkek için arzu edilen kadına kavuşmaya da delalet etmektedir. Ayrıca rüyada kuyu görmek kardeşler bazı konularda, bazı tabirlerde kuyuya düşmek falan varsa eğer rüyanızda bu sıkıntı, üzüntü, hapse düşmek gibi olumsuz yorumlara çağrışım yapmaktadır değerli kardeşlerim. Diyor ki rüyamda kuyu suyu gördüm hocam. Su kuyusu, kuyunun içinde su falan görmek. Su kuyusuyla alakalı mesela şöyle bir tabir var kaynaklarda. O sudan eğer abdest alıyorsa bu tevbeye, günahların affına delalet eder. Kuyuda su biriktiğini görmek bol rızık sahibi olmaya, rahat geçime çağrışım yapar. Eğer gördüğünüz kuyudan su çıkmazsa bu e, hile yapmaya işaret eder.
Eğer gördüğünüz kuyu suyunun çekilmiş olduğunu rüyanızda müşahede ediyorsanız Allah muhafaza etsin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi sen muhafaza eyle. Bu rüya, yani kuyu suyunun çekilmiş olması hafizan Allah, Allah'a ortak koşmaya işaret etmektedir. Buna çağrışım yapmaktadır. Allah muhafaza etsin. Şirkten, küfürden Allah bizleri e, uzak eylesin inşallah. E, kuyu suyundan içmek kardeşlerim bazı hastalıklara delalet eder. Ayrıca kuyuda yıkanan kişiye e, borçlarını ödeme noktasında Allah'ın yardımcı olacağına inanılır. Bu şekilde tabirler de vardır. Diyor ki hocam ben rüyamda susuz bir kuyu gördüm. Bir kuyu ama içinde su yok. Yani susuz kuyu genel olarak hayra yorulmaz. Çünkü e, susuz kuyu bereketsiz ve karanlık olan şeyleri temsil eder. Rüyada susuz bir kuyu gören kişi maddi anlamda zorluklarla boğuşabilir. Bereketsiz bir dönem geçirebilir. Aynı zamanda görülen kuyunun yeri bilinmiyorsa böyle bir yerde susuz kuyu görmek ecele işaret etmektedir. Ayrıca rüyada susuz kuyu görmek rüyayı gören kişinin hastalıklarla boğuşacağı anlamına da gelmektedir. Rüya sahibinin böyle bir durumda dikkatli olmasında fayda vardır değerli kardeşlerim. Rüyada kuyu suyu görmek, bu da pek çok şekilde yorumlanır. Görülen suyun berrak ya da bulanık olması rüya tabirinin seyri açısından kardeşlerim çok önemlidir. Çok önemlidir. Mesela kuyu suyu görmek kişinin bir süre sıkıntılarla karşı karşıya geleceğine ama bu sıkıntıları aşacağı anlamına gelmektedir. Yaptığı işlerde başkalarını da istihdam edeceğine, küçük sorunların büyümeden çözüleceğine işaret etmektedir. Rüyayı gören kişi müjdeli haberler alabilir. Ailesiyle güzel zaman geçirebilir. Rüyada kuyu suyunun berrak olması hayır anlamına gelir, hayırla yorumlanır. Rüyayı gören kişinin çevresine yardım edeceğine, bunun karşılığında hayır duaları alacağına, yeni projelere girip bunlarda başarılı olacağına delalet eder.
Rüyasında berrak kuyu suyu gören kişi hayırlı, zengin bir eşle e, güzel bir evlilik yapabilir. Böyle bir rüya sonrasında sıkıntınız olsa bile dostlarınızın desteğiyle bu sıkıntıyı aşabilir, duanızın kabul olduğuna şahit olabilirsiniz. Bulanık bir kuyu suyu gören kişi temiz niyetleri sayesinde işlerini yoluna koyabilir. Böyle tembel bir haldeyse eğer rüya sahibi bu tembelliğinden, bu halinden vazgeçip çalışkan biri haline gelebilir. Bu rüya kişinin çok zor zamanlar geçirse de bu zorlukları bir destekle aşacağına ve ailesiyle ortak bir işe girişmesi sonucu kar elde edeceğine delalet etmektedir. Ayrıca bulanık kuyu suyu gören kişi bazı adamların hizmetine girip onlardan zarar görebilir. Musibet ve darlık ile imtihan edilebilir. Yani yine burada dikkatli olmakta fayda vardır değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım. Rüyada kuyuya düştüğümü görüyorum diyor. Kuyuya düşmek, Molla Cami Hazretleri'nin tabiri var bu konuda. Diyor ki kuyuya düştüğünü gören kişinin üzüntüsü, kederi gider. Mertebesi yükselir. Rüyayı gören kişi eğer alimse, ilim ehli bir kimse ise ilmi artar. İlminden istifade eder. Bazen de bu rüyayı gören kişinin ailesiyle arasında anlaşmazlık meydana gelmesi sebebiyle rüya sahibi sıkıntıya düşebilir. Ama haklılığını ispat edip onlara karşı galip gelir şeklinde yine bu rüya tabir edilmektedir değerli kardeşlerim. Allah Teala hayra çıksın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.